Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Yağmur Yüksel gözyaşlarıyla yaşadığı şok edici gerçeği itiraf etti. Ailesinden gizli ben hamileyim. Ve yedi aylık hamileyim. Bu cümle Yağmur Yüksel'in muhteşem anlatımının merkezinde yer alıyor. Türkiye'nin en sevilen aktrislerinden biri, ailesine bunu yapan, bir mum yakan. Buzlu, unutulmaz bir sessizlik, sonra patlayarak. Gözyaşı. Yüksel. Hiç kimsenin tahmin edemediği bir sırrı vardı, yedinci ayındaydı ve A. Adam. D. Evli ve soruyor. İyi misin oğlum, dediğinde. Yağmur artık onu saklayamadı, bir. Gözyaşlı bir sessizlik içinde itiraf etti, hamileyim yedi ay. Odada öyle bir sessizlik vardı ki babası tek kelime etmeden ayağa kalktı ve kendini ofisine kilitledi, annesi ona sarıldı. Kızı gözlerinde yaşlarla. Yedi ay. Neden bize söylemedin? Yasak aşk, sessiz ayrılık ve bir karar. Yağmur kanepede otururken gerçeği anlatmaya başladı. Gizli ilişki. Varisi ile başlayan, ardından gelen duygusal ayrılık, hamileliğe devam etme kararı. Skandal korkusuna rağmen. Ailesini utandırmaktan ve onlarla yüzleşmekten korkuyordu. Medyada patlama yaratacak haberlerle. Onların televizyondan öğrenmelerini istemedim, dedi. Kendimi güçlü hissedene kadar bekledim. Ama her geçen gün saklanmak daha da zorlaştı. Ailenin tepkileri farklıydı. Annesi onu yalnız bırakmıyordu. Babası uzun saatler konuşmadı. Nihayet dışarı çıktığında sadece şu sözleri söyledi. Dünyaya bir can getirmeye karar verdiyseniz onu koruyun. Ama yaptığınız şeyi alkışlamamı beklemeyin. Huzur kapıda, Yağmur sessiz. Yağmur, itirafın ardından İstanbul'a döndü. Yanında sadece annesi vardı. İstanbul'da Boğaz'a bakan bir klinikte kalıyordu ama perdeleri sıkıca kapalıydı. Sosyal medyadan uzak, sessiz, izole bir hayata adım attı. Sadece onunla temas halindeydi.
Doktorlar, psikolog ve annesi. Barış her gün para bekliyordu. O klinik. Sabah erken geldi ve gece geç saatlere kadar kaldı. Bazen bir bankta oturuyor, bazen arabasında bekliyor. Yağmur'un ailesi ise net konuştu. Onu görmek istemiyoruz. Ancak Barış ısrar etti ve hatta ona mektup bile yazdı. Yağmur'a mektup. Hemşire aracılığıyla gönderilen mektupta şu ifadeler yer alıyordu. Geç kaldım, seni yalnız bıraktım. Ama çocuğumuz doğduğunda yanında olmama izin ver. Yağmur'dan henüz bir cevap alamadık. Sürpriz ziyaret, Gülüm yüzleşmek istedi. Dizinin son perdesinde beklenmedik bir hareket yaşandı. Barış Baktaş'ın o dönemki eşi Gülüm, habersiz hastaneye geldi. Ve Yağmur'la yüz yüze görüşmek istediğini söyledi. Gülüm'ün amacı bu kitabı onun gözlerinin içine bakarak kapatmaktı. Ama Yağmur kararlıydı. Kınama istemiyorum. Öfke istemiyorum. Sadece barış istiyorum. Gülüm, bu talebi reddedince el yazısıyla bir mektup bıraktı. Yağmur'un okuyup okumadığı henüz bilinmiyor. Geri sayım başladı. Doğum her an gerçekleşebilir. Alınan bilgiye göre doğumun her an gerçekleşebileceği be.